Sevgili izleyiciler, Adana 01 FK ile başlıyoruz. Hafta içinde Adana 01 FK İskenderun deplasmanından galibiyetle döndü ve hafta sonu da kendi saha ve seyircisi önünde Erzincan takımını 1-0 yenerek ilk yarıyı, devreyi de güzel bir sonuçla kapatmış oldu. İkinci yarıda ben kamp çalışmalarıyla birlikte Adana 01 FK'nın ikinci yarıda daha üst sıraları zorlayacağına inanıyorum. Çünkü alttan gelen gençler de takıma intibak sağladı, rayına oturdu. Oyuncular birbirlerini iyi tanımaya başladılar. İlk yarı bitti. Cezalı oyuncuların bazılarının da dönüşüyle birlikte ve yapılacak nokta atışlarıyla birlikte Adana 01 FK playoff umutlarını, şampiyonluk umutlarını ikinci yarıda sürdürecek diye umut ediyorum. Adanaspor'a gelince Adanaspor'da hafta içinde deplasmanda İstanbul'da Arnavutköy'e 5-0 mağlup oldu. Pazartesi günü ise bugün kendi saha ve seyircisi önünde Muşspor takımına 8-2 gibi tarihi bir sonuçta yenildi. Taraftarlarını adeta kahretti. Ancak turuncu beyazların altyapıdan gelen oyuncularla mücadele ettiğini, ekonomik sorunlarla boğuştuğunu da unutmamak lazım diye söylüyorum. Bakalım, bekleyelim. Kulüp devrolacak mı, devrolmayacak mı? Futbolcudan kalan olacak mı, olmayacak mı? İkinci yarıda takım sahaya çıkacak mı, çıkmayacak mı? Bunları hep birlikte ilerleyen haftalarda görmüş olacağız. Adana Demirspor'a gelirsek ise Adana Demirspor ise deplasmanda İstanbul'da Ümraniye takımına farklı kaybetti. Onlarda da ekonomik kriz devam ediyor. Altyapıdan gelen oyuncular var. Onlarda da aynı sorunlar Adanaspor gibi devam ediyor. Onların da devre arasında ne yaşayacağını, ne yaşamayacağını hep birlikte göreceğiz. Giden kalanlar hepsini Demirspor kamuoyu bunları takip ederek görmüş olacak. Bir daha buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın diyorum.
Diyoruz. Buraya alıyoruz. Oradan sonra ikiye bölünüyor. İki tane paralel hattımız var. Yani suyun kapasitesine göre bir tanesi çalıştırılamayabiliyor, çalışılabiliyor. Ve temizlik yapılıyor, bakım yapılabiliyor. İki tane paralel hattı. Buradan hızlı karıştırıcı, yavaş karıştırıcı, sonra durutucuya gidiyor. Bu yapı durutucu yapısı. Daha sonra burada hızlı kum filtre binamız var. Karşıdaki şu binamız. Buraya geliyor. Buradan sonra ayrılan kum, çamur diyoruz ama içindeki suyun içindeki başlıklar değil.
660 metre mi?
2660 metre.
2660.
451
51 63.
Ay biraz geriye çıkarsam daha güzel alırım ben.
Bugün Yedigöze'deyiz. Yedigöze ile birlikte biz 4 ilçemize su vereceğiz. Toplamda 159 mahalleye burada su verilmiş olacak. Yumurtalık, Ceyhan, Kozan ve İmamoğlu ilçelerimizin su problemini bu projeyle çözmüş olacağız. Toplamda 5 milyar gibi bir yatırımı Kozan'da, Ceyhan'da, Yumurtalık'ta ve İmamoğlu'ndaki bu içme suyunun yapımında harcayacağız. Burada da ishali hat borularının döşendiği alandayız. 1600'lük borularla buradan su taşıması devam edecek. Bu hat bu şekilde 4 ilçeye de dağıtılarak gidecek. Yedigöze arıtma projesindeyiz şu anda. Burada hattan aldığımız sular artılarak buradan ana şebekeye verilmiş olacak. Burası birkaç aya kadar tamamlanmış ve bitmiş olacak. Yedigöze'den gelecek suyla birlikte de çalışmaya başlayacak. Hayırlı olsun diyoruz.